Haberin peşinde ekip olarak bizler yollarda olduk. Araçta geçiş yok. Evet seyircilerimiz, haberin peşinde ekibi en güzellerimizden Niğde'deyiz. Efendim, Niğde ilimize bağlı olan Hançerli'deyiz. Yaklaşık ile altı kilometre uzaklıkta olan dağın yamacında muhteşem konumda bir köyümüz ve yanımızda çok değerli konuklarımız var. Efendim, Hançerli halkına sesleniyorum. Haydi ekran başına diyorum. Ve ilk dönem olan muhtarımız Şuayip, Şuayip Demirkol var.
Şuayip. Evet.
Sayın muhtarım merhaba, nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim. İyiyiz.
Önce sizi tanıyabilir miyiz?
Ee, adım Şuayip Demirkol. Ee, bu seçimlerde ilk muhtarlığım.
Genç bir muhtarımız.
Ee, yok, genç de sayılmaz.
Bu sevda nereden geliyor?
<laughs> Evet, Allah razı olsun.
Yok diğer yani baktığımız muhtarlara göre evet.
Ee, işte Hançerli Köyü doğumluyum.
Buranın yerlisiniz.
Evet, buranın yerlisi.
Bu sevda nereden geliyor muhtarım?
Bu sevda e, aileden var.
Aileden vardı herhalde.
Amcam yirmi beş sene yaptı burada muhtarlık.
Maşallah.
Ee, bize de köylü layık gördü. Olacaksın dediler. Olduk.
O kadar işin arasında evet.
Elimiz, evet. Ayrıca ben asıl işim hayvancılık. Ee, küçükbaş üstüne koyun keçi damızlık birlik başkanlığı da yapıyorum. Asıl işim hayvancılık. Geçimimiz oradan.
Evet.
Ee, şükürler olsun. İyi.
Peki sevgili muhtarım, bize bir Hançerli'yi anlatır mısın? Göreve geldiğinde Hançerli neydi, ne oldu?
Hançerli'mize Allah devletimize zeval vermesin. Ee, başta Cumhurbaşkanımız olmak üzere. Ee, güzel hizmetler aldık. Güzel, devletimiz güzel hizmetler etti. Ee, yollarımız sıcak asfalt oldu. Arazi yollarımız açıldı. Ee, tabii birkaç eksiğimiz daha var. Onlar da sırayla açılıyor.
Evet.
Oradan e, şükürler olsun bayağı bir hizmet yaptık.
Yani bu
Parsellerimize şebeke sularımızı indirdik. Elektriğini indirdik. Aşağıda tekrar yerleşim alanı açmıştık. Daha önceden açılmıştı yeni yerleşim alanı.
yeni yeni, evet.
E, oranın şebeke suyunu falan indirdik özel idaremiz kanalıyla.
E, elektriğin bir kısmı çekildi. Çünkü oraya insanlar ev yaptıracak, e, arsa almış. Ama elektrik yok, e, su yok.
Tabii yeni yerleşmiyor. Hayat, evet.
O yüzden şükür onları falan yaptırdık. E, İnşallah bahara da altyapısını da yaptıracağız. Kanalizasyonunu, e, buna benzer yolunu kumlatacağız.
İçme suyuyla ilgili, elektrikle ilgili, altyapıyla ilgili herhangi bir sıkıntı sorun var mı?
Sıkıntımız yok. Bizim suyumuz var e, şu anda. E, mevcut kaynak sularımız var yayladan çıkan. O doğal, doğal kaynak.
Doğal, evet.
E, o kaynağımızın bir tanesini e, aşağıya tahsis ettirdik. Şu anda su deposuna giriyor. Oradan da dağıtım yapılıyor parseller.
Ama elektrikli masraf tabii.
Elektrikli masraf tabii.
Masraflı.
Yani çoğu köyde muhtar arkadaşlarımızla görüyorum ben, duyuyorum.
Evet.
E, parayı toplayamıyor, elektrik parasını yatıramıyor.
Sıkıntı, evet.
Şükür öyle bizim bir sıkıntımız yok. Kurban olduğum Rabbim e, vermiş yaylalarımızda suyu. Onu da biz kullanabiliyoruz. E, yukarıda göletimiz var. E, devletimiz bayağı bir yatırım yaptı. Gölet, sulama göleti.
Evet.
İşte ufak tefek sıkıntısı var. Onu da kapalı sistem döşendi.
Kapalı sisteme geçtiniz mi?
Çoğu bölgemize döşendi.
Çok güzel. Evet.
Ama göletimiz bir e, düzene girmedi. Kaçırıyor.
Evet.
Ona da gölette kaçaklık var.
Gölette kaçaklık var. Evet.
Onu da e, D S'miz, müdürlüğümüz yani oradan ona çare bulmaya çalışıyor. O da faaliyete geçerse kapalı sistemimiz faaliyete geçecek.
Buranın ekonomisi o zaman daha da değişik. En fazla ne yetişiyor muhtarım?
Tabii. En fazla elma, e, eskiden asıl e, bizim buranın e, dermason fasulyesi var.
Evet.
Tabii bunu biliyorsunuzdur, hep duymuşsunuz.
Biliyorum, evet, buyurun.
Asıl dermason fasulyesi bizim buranın.
Yeri hançerli.
Tabii.
Evet.
Asıl yani dermason fasulyesi dedikleri e, bizim buranın, ama su kısıtlı olduğundan çok kişi ekemiyor bunu.
Yani bir an önce o göletin tadilata yapılıp faaliyete geçmesi lazım.
O göletin faaliyete geçmesi lazım. Evet. Yapılıp faaliyete geçmesi lazım.
Olmazsa olmazlardan bir tanesi.
Mevcut suyumuz var.
Anladım.
Ee, yani öyle sağdan soldan su beklentimiz yok. Mevcut o suyumuz kışın boşa gidiyor. Ama inşallah bu sene göletimiz düzen tutar. Ee, bahara kadar da olan. Baharında köylümüz rahat bir şekilde e, mahsulünü sular yani.
Sulamasını yapar. Mahsulünü kalıyor. Peki sevgili muhtarım, biliyorsunuz ki bu dönem gerçekten sizlerin şanssızlığı, pandemi, yangın, sel felaketi hep üst üste geldi.
Evet. Evet.
Ve bütün bunlara rağmen imkanlar doğrultusunda hizmetler aldınız.
Aldık.
Evet.
Aldık abi.
Desem ki Şuayip Bey'in üç tane beklentisi nedir? Birinci beklentisi gölet.
Evet.
İkinci beklentiniz nedir?
İkinci beklentimizde e, piknik mesire alanımız var. Şimdi gittiğimizde oranın da resmini falan alıp köy tüzel kişiliğine ait.
Bakacağız. Evet.
E, Niğde'nin hemen hemen e, bütün Niğde'den, köylerinden herkes oraya pikniğe gelir yazın.
Aslında burası İstanbul'un Yeditepe'si gibi.
Suyun başı. Evet, suyu, suyun başı.
Yani <laughs> Niğde'nin Yeditepe'si. Evet.
Oranın güzel bir <clears throat> mesela yaptırdık bayağı ama imkanlarımızla işte yine oraya da devletimiz destek verdi.
Mesire alanı olmalı. Çevre düzenlemesi.
Özel idaremiz sağ olsunlar kendilerinden. Hepsine teşekkür ediyorum bu sırada da.
Ama biraz daha oranın genişliğine, çünkü yazın insanlar geldiğinde orada hep üst üste kalıyor.
Çevre düzenlemesi yapılması lazım.
Oturacak yer bulamıyor. Boş alanımız var.
Kalabalık oluyor, evet.
Oraları biraz daha böyle bir çevre düzenlemesi oturacak.
Oraları şimdi gezeceğiz.
Evet.
Üçüncü beklenti nedir muhtarım? Bir çok amaçlı köy konağı var. Mevlüttür, düğündür, taziyedir.
Var.
Sosyal faaliyet olarak halı saha falan gençler için öyle bir şeye ihtiyaç var mı?
Var. Sosyal faaliyette şimdi öyle halı sahamız, bizim çok öyle bir gencimiz, nüfusumuz yok.
Genç yok. Evet.
Yani o masraf da buraya yazık.
Evet.
Hemen e, Özbelde dediğimiz belde hemen orada halı saha var, her şey var.
Yakın.
Yani bunu öyle bir pozisyon olsa oraya gider gençlerimiz orada da yapabilir yani.
Peki üçüncü beklentiyi halka soralım o zaman.
Üçüncü beklentimiz olur.
Evet. Bir müsaade edin.
Bir e, aslında şey e, düşünüyorum ama işte nasıl bir destek alırız? E, bir kooperatif, hayvancılık kooperatifi.
Evet, bak bu çok önemli.
Köyümüzde yani burada e, böyle bir şey istiyorum yani ama devlet destekli, evet, yani böyle geçim kaynağımız hayvancılık, çiftçilik burada elma, işte böyle fasulye, böyle çok büyük bir arazimiz yok.
Bununla ilgili ne olması gerekir? Yani devlet destekli bir hayvancılık kooperatifi olması lazım. Çünkü neden? Geçim kaynağı ağırlık hayvancılık olduğu için bu kooperatif kurulursa geri dönüş olur mu? Buranın ekonomisine katkısı ne kadar artar?
Ne kadar artar? Burada boş gençlerimiz var. Mesela bu arkadaşlara desen ki gelin kooperatife üye olun, şu kadar inek alacağız buraya, siz de üye olun desek hepsi olur bunların. Hepsi im- imkan verilirse yani öyle bir şey hayal istiyorum ama şu anda da şu piyasada da cesaret edemiyorum bu işe.
İmkan verilirse. Aynen.
Yani imkanımız yok.
Aslında işin, içi, işin içinde olan birisiniz.
İşin içindeyim.
Tecrübe var ama dediğiniz gibi piyasa.
Tecrübem de var. Her konuda da tecrübem de var ama cesaret edemiyorum. İnşallah şu piyasalar düzelir.
Peki Şuayip Bey, size geleceğim tekrar.
Tabii.
Efendim merhaba.
Merhaba.
E, sizi tanıyabilir miyim?
Mesut Taşoğlu, Hançerli köyünde doğmayım.
Mesut Bey, bu köyde yaşıyorsunuz.
Evet. Burada yaşıyoruz.
Şuayip Bey'i tanıyor musunuz?
Muhtarımız sağ olsun evet, çalışıyor, devam ediyor.
Muhtar çalışıyor mu?
Sağ olsun özel idaremiz, Sayın Cumhurbaşkanımız, köye yatırımlarımız devam ediyor. Çalışma güzel.
Peki muhtarımın söylediklerine katılıyor musunuz? Artı eklemek istediğiniz bir şey var.
Valla şu an ekleme bir şeyimiz, fazla bir şeyimiz yok.
Ne işle uğraşıyorsunuz?
Muhtarın dediği gibi. Valla burada tarımcılık yapmaya kalksan millet, şahsen ben boşum, yapamazım. Niye? Saman bağlı, yem bağlı, evet devlet bağlı.
Girdiler. Evet.
Biz bunun içinden çıkamadığımızdan dolayı böyle burada vakit geçiriyoruz.
Evet.
Evet.
Devlete yük olmayan tek millet köylü milleti, vergisini verir, üretimini yapar, hizmet istemekte doğal hakkı diyoruz.
Evet.
Efendim merhaba, sizi tanıyabilir miyim?
Benim ismim Vural Bilgiç.
Ne iş yapıyorsunuz Vural Bey?
Yani biz emekli olduk. Köyde duruyoruz.
Emekli tadını çıkarsınız.
Evet.
Gerçekten köyünüz konum olarak güzel bir yerde, yakın.
Çok güzel. E, muhtarımızdan da çok memnunuz. Arkadaşımız olur. E, Bizim ona nazımız geçer, onun da bize nazımız geçer. O şekilde bir çalışmamız var yani.
Tabii ki bu bir ekip çalışması. Evet. Evet. Evet, Sayın Muhtarım, vatandaş sizden memnun. İnşallah bu dönem tekrar devam.
Yani Allah razı olsun değil mi? Köyümüz güzel bir köy gerçekten. Yani öyle beladır, şerdir, hırsızlıktır, ipsizliktir, huzurlu.
Huzur var köyde.
Herkes uyum.
Biraz da tarihi camiden bahsedelim muhtarım.
Camimiz çok eski. Ee, evet yani şeyden dönme.
Biz dolaştık da evet.
Eskiden bizim burada Rumlar yaşamış. Tabii biz bilmezdik onları.
Kiliseden, evet.
Çok eski. Ee, orası da kiliseden dönme.
Kiliseden dönme, evet.
Aynen. O zamanki e, Zamanda vatansever, şey köylümüzün hayırseverin biri cami komple cami, restoran üstünden e, su alıyordu hemen bu köşelerinde.
Şu anda bir restoran yapıyor herhalde. Vakıfa geçti. Vakıfta şu an. Yoksa evet.
Şeyde özel idare. Özel idare ama müftülükte yani.
Müftülükte
Ama tarih olduğu için buna e, rastgele bir müdahale edemiyoruz yani.
müdahale edemez.
Tabii vakfın ve e, vakıflardan izniyle onların projesine göre o şekilde sağ olsun arkadaşlar da bitirdiler.
E o zaman yani vakıflara geçtiği için evet. Herhangi bir ödeneğe ihtiyaç var mı şu anda?
Şu anda yapıldı. Çok sağlam yaptık dediler. İnşallah sıkıntı çıkmaz. Camimizde bir sıkıntı yok onun haricinde.
Evet. Sağlık ve eğitim ne düzeyde muhtarım? Ay, sağlık ve eğitim ne düzeyde?
Efendim?
Aile hekimi geliyor mu? Yakın gerçi herhangi bir sıkıntı sorun var mı?
Geliyor. Geliyor geliyor. Haftanın çarşamba günleri. E, zaten yakında olduğu için hemen burada.
Evet. Aynı zamanda sizin bir avantajınız var. Lise de burada.
Evet.
Lisesi. Bu da bir avantaj yani.
Lise zaten ta, okulumuz da küçük e, ilkokul talebelerimiz de taşıma usulü.
Evet.
Hemen şu Özbelde dediğimiz orada belli orada mahalle orası Niğde'nin yok.
Beldeye gidiyor. Herhangi bir sıkıntı sorun yok. Evet. Peki sevgili muhtarım, bize bir Hançerli'yi gezdirir misin?
Sıkıntımız yok. Tabii gezdiririm.
Evet sevgilicilerimiz, bizler şimdi muhtarımla, arkadaşlarımızla beraber Hançerli'nin sokaklarına ineceğiz. Bakalım bizleri neler bekliyor. Röportajımız devam edecek. Bizde kalın diyorum. Görüşmek dileğiyle.
Evet sevgili seyircilerimiz, gerçekten Hançerli'deki tarihi eser caminin içerisindeyiz. Muhteşem bir eser. Gurur verici bir şey. Muhtarım, neler söylemek istersiniz?
Vallahi camimiz çok güzel. Eskiden yapılma tarihi eser bir camimiz. Minaresi sonradan ilave olundu.
İlave olmuş, evet. Geçmişte burası kiliseymiş, sonradan camiye çevrilmiş.
Kilise, evet, evet, evet. Camiye çevrildi. Şu şeyleri falan sonradan bir hayırseverimiz yaptırmış.
Ama
Tabi bilmezdik biz o dönemleri.
bakım ve onarıma ihtiyacı var tabii ki.
İşte onu da şuradan bir su akma şey var, tavanını bitirdiler.
Akmış, evet.
Şimdi oranın e, şeyi yapılacak. Boyasını yapacak arkadaşlar. Gelip.
Vakıf olduğu için tabii ki kimse bir şey yapamıyor.
İşte biz müdahale edemiyoruz. Onların izni altında oluyor.
Olması gerekiyor.
Evet.
Aslında böyle yerlere cemaat olması lazım.
Kalabalık olmak lazım. Gönül onu istiyor. Evet, buranın boş kalmaması kimse arzu etmez. Yani çok
Yerli, yerli turizme açılması lazım.
Evet.
üzülüyoruz o konudan. Evet.
Gerçekten, evet.
Hani köy halkımız kalabalık ama aşırı göç verdiğimizden şu an o insanımız yok yani.
Ama yazın, yazın bir cumada veya bayram namazında veya cenazede ne kadar kalabalık olduğunu,
Cuma'da ve bayram namazında devamlı dolu olur maşallah.
evet, belki de Niğde'den özellikle gelenler oluyor.
Ankara'dan, İstanbul'da evet geliyorlar, evet, evet vatandaşlarımız da.
Evet sevgili, bu tarihlerimize sahip çıkalım diyoruz.
Evet sevgilicilerimiz, Hançerli'nin sokaklarındayız. E, tabii ki muhtarımın söylediği gibi buranın geçim kaynağı ağırlık hayvancılık. İşte şu anda da e, yine muhtarımın e, kendi firmasındayız. Ahır var burada. Kaç tane hayvan vardı muhtarım? Kaç baş?
Damızlık koyun olaraktan altı yüz altı yüz elli falan koyunum var.
Köyün genelinde nasıl?
Köyün genelinde küçükbaş az.
Az, evet.
Ama büyükbaş var. Ee, büyükbaş aşağı yukarı iki yüz elli üç yüz büyükbaş var. Ufak işletmeler. otuz kırk birinin, elli birinin, yirmi birinin.
Bir de geçimini sağlayacak.
Evet.
Peki sevgili muhtarım, bir de kooperatif başkanısınız aynı zamanda. O konuya da biraz değinebilir miyiz?
Küçük e, Niğde ili e, Koyun Keçi Damızlık Birlik Başkanıyım ayrıca. E, o konuda değinebilirim. Şu anda küçükbaş hayvancılık maliyetlerden dolayı, e, yükselmesinden dolayı, biraz da piyasanın kırık olmasından dolayı şu anda küçükbaş hayvancılığımız gerçekten zor bir durumda.
Devlet desteğini biraz daha arttırması lazım.
Ben de, ben de dahil içinde, küçükbaş hayvancı olaraktan ben de dahil içinde e, buradan e, devlet büyüklerimizden buna el atıp ve bir düzenleme, maliyetlerin düşürülmesi, destek verilmesi.
Evet. Hayvancılığa biraz daha girdilerin desteklenmesi lazım.
Evet, evet efendim.
Aynı zamanda kooperatifinizin de bir an önce kurulması lazım sizin.
Kurulması lazım. Biz işte köyümüzde de böyle bir şey düşünüyoruz. İşte e, devletimizden de böyle bir destek bekliyoruz yani.
Destek bekliyoruz. Buranın beklentisi belli efendim. Birinci beklentisi olmazsa olmaz göletin bir an önce e, tadilat yapılıp kaçakların önlenmesi, kooperatifin kurulması ve mesire alanının çevre düzenlemesinin yapılması. Muhtarım çok teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık diyorum.
Ben teşekkür ederim.
Kimlere teşekkür etmek istersin?
Ayaklarınıza sağlık. Sayın Cumhurbaşkanımıza, e, vekillerimize, Niğde Valimize, e, bütün yetkililerimize buradan emeğe geçen e, herkese teşekkür ederiz.
Emeği geçen herkese.
Başta Cumhurbaşkanımız olmak üzere.
Efendim size teşekkür ederim.
Sağ olun.
Biz de teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık diyorum.
Siz de televizyonu
Teşekkürler.
Sağ olun.
Evet sevgili seyircilerimiz, her ne olursa olsun diyorum bu ülke hepimizin, bizlerin ve yeni neslin Şuayip Bey gibi sevdalara ihtiyacı var diyorum. Bir dahaki programda başka konuklarla görüşmek dileğiyle Hançerli'den Allah'a ısmarladık diyorum. Hoşça kalın, bizde kalın.
Evet, seyircilerimiz, Hançerli'nin saklı cennetindeyiz. Gerçekten muhteşem bir manzara. Burası yazın bulunmaz bir nimet diyebilirim. Gurur verici bir şey muhtemelen.
Evet.
Neler söylemek istersiniz?
Evet efendim. Yani burası e, Niğde halkımız için de Niğde halkımız için de büyük bir e, bulunmadık bir nimet.
Niğde'nin gururu. Evet.
Yazın insanlar ailesiyle geliyor buraya, çoluğuyla, çocuğuyla huzur ve e, rahat bir şekilde e, pikniğini yapıyor, oturuyor, kalkıyor.
Büyük ihtimalle.
Burada rahat bir şekilde kimse rahatsız etmiyor.
Hançerli'de huzur var yani.
Hançerli'de huzur var diyebiliriz yani suyumuz güzel.
Evet. Saklı bir cennet gerçekten her şey doğal.
Aynen yani evet.
Ben isterim ki her köyde böyle bir yerler olsun efendim. En azından sokak ortamından gençlerin kurtulması için, aile ortamının olması için bunlar örf ve adetlerimiz için gerekli. Doğru mu?
Doğru söylüyorsunuz. Sadece biz devletimizden e, biraz daha buranın daha arsamız var, e, alanımız var.
Çevre düzenlemesi, genişletilmesi.
Biraz daha genişlesin. Yani insanlar geldiğinde yer yok diye geri dönmez.
Evet, buranın genişletilmesi, yerleşim alanının biraz daha açılması gerektiğini muhtarım belirtti. İnşallah biz de bunu takip edeceğiz. Biz de bunu yetkililere sesleniyoruz efendim. Böyle yerlere sahip çıkalım diyoruz. Emeği geçen herkese de teşekkür ediyoruz. Efendim neler söylemek istersiniz?
Hançerli'miz çok güzel. Doğa olarak, su olarak yaşanacak yer. Yani herkes tavsiye ediyoruz. Buyurun gelin yani köyümüze.
Evet. Ama biraz tabii ki <laughs> yer geniş olursa herkes gelecek.
Hançerli köyüne.
<laughs> Doğru mu efendim?
Evet, beslendiğimiz gibi suyumuzdan içiyor. Havasında.
Evet, su yeter. Bir yerde su varsa hayat var diyoruz. Efendim sizleri şimdi görüntülerle baş başa bırakıyoruz. Allah'a ısmarladık diyoruz. Tüm
Açılabilir yani.